Merhabalar sevgili arkadaşlar. MSÜ sonuçları açıklandı. Personel temin sitesinden bakabiliyorsunuz. 26 Haziran 20 Temmuz tarihleri arasında icra edilecek ikinci öğrenci temin aşama faaliyetleri. Gerekli bilgiler orada yazıyor. Şimdi ben bunların hepsini tek tek okuyup da videoyu uzatmak istemiyorum. Bu bilgilerin hepsi orada var. Yapılacak testler, neler lazım, nereye gideceksin, ne zaman gideceksin, giderken neler götüreceksin. Her şey yazılı sevgili arkadaşlar. O siteye girdiğinizde de sitenin linkini dediğim gibi yorum ve açıklamalara bırakacağım. E-Devlet şifrenizle siteye giriş yapıyorsunuz ve giriş yaptıktan sonra orada en üstte E-Devlet, orayı açayım ben sizlere hemen tekrar. Şurada bakın, E-Devlet ile giriş diyor. Personel temin MSB Gov.tr adresinde en üstte E-Devlet ile giriş diyor. E-Devlet ile giriş yaptıktan sonra ne yapacakmışız sonucumuzu öğrenmek için? Şurada yazıyordu. E-Devlet giriş yaptıktan sonra tercihlerin menüsü altından sonucunuzu öğrenebiliyorsunuz. Ve burada bakın getirilmesi gereken belgeler, ulaşım bilgileri, taban puanlar, başvuru kılavuzu her şey yer alıyor. Siteye girin, oradan her şeye bakın. Merak ediyorum, sonuçlarınızı da yorumlara yazarsanız sevinirim. Hakkınızda hayırlısı olsun. Hoşça kalın.